Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yeniden Refah Partisi Belediye Başkan adayı olarak geçtiğimiz cumartesi günü il başkanlığı önünde bir miting gerçekleştirdiniz. Yozgatlı vatandaşlara seslenmeniz oldu, bir konuşmalarınız, hatta çarpıcı söylemleriniz oldu.
Evet.
Size karşı olan teveccühü o gün için nasıl gördünüz? Konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Ben o gün şahsımıza ve partimize karşı gösterilen teveccühten dolayı öncelikle hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Tabii ki sizler de gelemeyen hemşerilerimize sesimizi duyurdunuz. O yüzden sizlere de teşekkür ediyorum. Hakikaten o gün Yozgat bana göre çok coşkulu, heyecanlı bir gün yaşadı. Aslında bizim beklediğimiz bir tabloydu. Ve inanıyorum ki bu coşku ve teveccüh seçim çalışmaları boyunca devam edecek ve inşallah bu seçim sonuçlarına da müsbet olarak yansıyacak. Gerek bizi karşılayan hemşerilerimizin, arkadaşlarımızın, dostlarımızın konvoydaki coşkusu, gerekse konvoy boyunca Yozgat'ı dolaşırken kenarda duran halkın bize olan ilgisi bizi oldukça memnun etti. Çünkü konvoya gelenler zaten kendisi isteyerek gelen insanlar ama asıl önemli olan onun dışında kenarda duran insanların size nasıl yaklaştığı, nasıl baktığıdır bana göre. Konvoyla Yozgat'ı dolaşırken kaldırımlarda yürüyen insanlar, evlerinin balkonlarına, camlarına çıkan insanlar, hiç abartmıyorum, selam vermeden geçen hiç kimse olmadı ya da selamımızı almayan hiç kimse olmadı. Bizim için en önemli gösterge de o. Ve devamında da partimizin il binasının önünde yaptığımız küçük miting var, toplantıda da Yozgatlı hemşerilerimizle görüşlerimizi, düşüncelerimizi, Yozgat'la ilgili planlarımızı paylaşma imkanımız oldu. İyi bir başlangıç oldu. İnşallah iyi devam eder.
2019 seçimlerine göre şu anda kendinizi ne durumda görüyorsunuz? Daha avantajlı mı yoksa daha negatif yönde mi?
2019 seçimlerine göre daha avantajlı olarak görüyorum. Bunun sebebi bana göre şu. Birincisi, geçmişte yaptığımız bizim güzel hizmetler halkın hafızasından silinmedi. Yeni gelen yönetim bu bizim yaptığımız işleri halkın hafızasından silemedi. Çünkü halk sürekli bir kıyas halinde. Bu noktada biz ne desek boştur. Çünkü halkın bir hafızası var ve halk hafızasında bunu en güzel şekilde değerlendiriyor. O yüzden de şahsımızla ilgili beklenti ve ilgi 2019'dan daha fazla. Ama aynı zamanda Yeniden Refah Partisi ile birlikte adaylığımızı açıklamamız da ayrı bir ilgi sebebi oldu. Burada Adayın yapısıyla partinin yapısının uyuşması lazım. Bu noktada da çok güzel bir uyum oldu. Bu seçim sonuçlarına da müsbet olarak yansıyacak. Yani Yozgat halkında gördüğüm şudur. Yeniden Refah Partisi'ne karşı çok büyük bir ilgi var ve bizim de Yeniden Refah Partisi'nden girmemizle birlikte halkın geleceğe dair, belediye yönetimine dair umutları, inancı daha da arttı.
Seçim çalışmaları başladı. Bugün itibariyle de esnaf ve sokak gezilerinize başladınız.
Evet.
Ne yönde devam edecek? Mahalle gezileri, toplantıları, kadınlarla görüşme gibi çalışmalar ne durumda devam edecek?
Aslında bizim en büyük avantajımız şu. Yani 2019'dan bu tarafa halkın içinden hiç ayrılmadık. Sürekli sanki yarın seçim varmış gibi sürekli halkın içerisinde olduk ve 5 yıldır bu süreci hep canlı tuttuk. Hem kendimiz açısından hem de halk açısından. Şimdi tabii seçim atmosferine girdiğimiz zaman yaptığımız çalışmalar yadırganmıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Halkın karşısına seçim zamanı gelen bir profil değiliz. Seçim dışındaki zamanlarda da hep hemşerilerimizle vakit geçirdiğimiz için bugünkü çalışmalarımızda daha fazla halkta karşılık buluyor. Tabii ki bu süreçte bütün hemşerilerimizi gerek iş yerlerinde gerek evlerinde mümkün olduğu kadar ziyaret edeceğiz. Onun dışında bir takım kapalı salon toplantıları, site toplantıları, mahalle toplantıları yapacağız. Bu noktada çok da güçlü bir teşkilatımız var. Bana göre Yozgat'ta en güçlü teşkilat şu anda bizde. Birebir ulaşmadığımız hane Yozgat'ta kalmayacak.
Yerel seçimlerde de genel seçimlerde de olduğu üzere genel başkanların bile cümlelerinde bazen sandıklara sahip çıkın cümleleri oluyor. Geçtiğimiz sizin 2019 yılında girdiğiniz seçimlerde de bazı şüpheler oldu.
Evet, evet, evet.
Oylarda bir karışıklık, bir kaydırma oldu gibi söylemler oldu. Siz o zamanlar bağımsızdınız. Tam bir teşkilatınız yoktu.
Evet.
Şu anda Yeniden Refah Partisi birlikteliğiyle sandıklara sahip çıkabilecek misiniz başkanım?
Tabii ki. Şimdi bizim 2019'da kaybetme sebebimiz sandıklara yeterince sahip olamayışımız. Bunun sebebi de bağımsız adayın sandıkta kendisini temsil etme hakkını koruma imkanı yoktu. Yani istesek de bunu yapamıyorduk. Tabii sahip çıkabildiğimiz kadar yine de çıkmaya çalıştık. Ama maalesef istediğimiz gibi olmadı. Şimdi Refah Partisi ile, Yeniden Refah Partisi ile birlikte sandık güvenliği açısından da hiçbir sıkıntımız kalmıyor. Neden? Çünkü partimizi temsil eden arkadaşlarımız orada oturacak. Biz şu anda bunun hazırlıklarını da yapıyoruz. Büyük ölçüde sandıklarda görev alacak arkadaşlarımızın tamamına yakını belli, tespit edildi. Seçim karargahımızla ilgili çalışmaları da yaptık. İnşallah sandıklarda hiçbir sıkıntı olmayacak. Oyumuza fazlasıyla sahip çıkacak yapıyı oluşturduk.
Son olarak Yozgatlı vatandaşlara eklemek istediğiniz, söylemek istedikleriniz var mıdır?
Ben Yozgatlı hemşerilerimize her zaman teşekkür borçluyum.
Bizim belediye başkanlığımızın bitmesiyle birlikte insanlar gönüllerinden bizi silmediler. Bu benim için büyük bir iftihar vesilesidir. Şimdi inşallah onlardan son bir destek bekliyoruz bu manada. Bu seçimi kazandırmak için bize hem dualarını bekliyoruz hem de fiili desteklerini bekliyoruz.
Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.